Merhabalar sevgili Oğlak Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizler için su falı bakacağım. Su falı bekleyen sevgili dostlarım için gelecek bu açılım. Ekim ayına niyetimi aldım ve hemen başlamak istiyorum. Sizler de dileklerinizi tutup beni dinlemeye başlayabilirsiniz sevgili oğlaklar. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir bakalım. O arkadaşlar, bir hayal kırıklığı yaşıyorsunuz siz. Çok derin bir hayal kırıklığı yaşıyorsunuz. Ve bu hayal kırıklığı sizin hayatınızı artık genel olarak etkilemeye başlamış. Farkına varıyorsunuz bunun. Yani bir şeye üzüldünüz, belki bir kayıp yaşadınız ama bütün hayatınızı etkilemeye başladığını, ee, şöyle söyleyeyim, arkadaşlık ilişkilerinizde, işte iş hayatınızla ilişkilerinizi veya ailenizle ilişkilerinizi birçok konuda sizi etkilemeye başlayan bir durumun içerisinde görünüyorsunuz. Fakat yine biliyorsunuz ki bu psikolojiden kendi kendinizi siz çıkartacaksınız. Kendiniz için bir takım uğraşlar belirleyeceksiniz. Bir takım hobiler belirleyeceksiniz. Çünkü kafanızdan atmak istediğiniz bazı şeyler var. Orada o e, seçtiğiniz yöne yöneleceksiniz arkadaşlar. Ve e, kendinizi, belki kafanızı birazcık boşaltmaya çalışacaksınız. Çünkü her şey çok üst üste gelmiş ve bir hayal kırıklığı yaşanmış gibi görünüyor. Şöyle söyleyeyim, o hissiyattan kendinizi kurtarmanız gerekiyor. Yani artık hiçbir şeyden umudum kalmadı hissiyatı. O bitiyor arkadaşlar. Ekim ayında öyle hissetmeyeceksiniz. Yeniden başlıyorsunuz, yeniden ayağa kalkıyorsunuz oğlaklar olarak ve ilerliyorsunuz. Bir kartal gördüm burada. Kartal arkadaşlar tek başına gücü temsil eder ee, ve aslında kendi başınıza, kendi emeklerinizle geleceğiniz bir yeri ifade eder. Eğitiminizde, işinizde veya genel olarak hayatınızda tek başınadır mücadeleniz ve başarınız da tek başınıza olacaktır sevgili dostlarım. Buradaki kartal da bunu e, simgeliyor. Ve oğlak burçları olarak hayallerimi bırakmayacağım diyorsunuz. Hayaller kurmaya da devam edeceğim. Kendinize küsmüşsünüz bazılarınız. Neden sevgili dostlar? O kendinizle küslüğünüzü de artık sonlandırdığınızı görüyorum. Artık barıştığınızı görüyorum. Ve Ona göre de değişimler yapacaksınız diyebilirim. Bazı imzalar atacaksınız, bazı sözler vereceksiniz ve bunun ardından gideceksiniz. Yani tamamlayacaksınız. Tamamlayana kadar da e, herhangi bir iş başlangıcını tamamlayana kadar da arkadaşlar bırakma, bırakmadığınızı görüyorum. E, bir ağaç görüyorum arkadaşlar. Bu ağaç e, şöyle söyleyeyim size. Şunu e, simgeledi. Ben e, onu hissettim şu anda. Birileriyle tanışacak, yeni birileriyle tanışacaksınız, yeni birileriyle konuşacaksınız. Çevrenizde yeni insanlar olmaya başlayacak. Bunu belki de bilerek yapacaksınız. E, ve bu size iyi gelecek arkadaşlar. E, çevreniz genişleyecek, ortamınız değişebilir, yaşadığınız ortam, yaşadığınız yeri değiştirebilirsiniz. Buna dair şeyler yapabilirsiniz. Ve iyi hissedecek misiniz? Evet, e, Oğlak burçları olarak bu yaptığınız şeyler karşısında iyi hissettiğinizi görüyorum. E, bazı konularda artık diyorsunuz ki gerçekten ben kendimi çok yıprattım ve bu konu çok eskidi diyorsunuz. Bakın bazı şeylerde artık bu konu çok eskidi, çok yıprandım, artık yeter, hani üzerinde düşünmeyeceğim bile dediğiniz şeyler olacak. Aklınızda bir kişi var Oğlak burçları olarak ama siz aklınızdaki kişiden e, olumlu bir enerji hissetmiyorsunuz. Hiç e, aklınıza geldikçe, düşündükçe ona kızdığınızı veya olumsuz negatif bir enerjiyle dolduğunuzu görüyorum. Bu belki size yaşattığı bir sıkıntıdan kaynaklanıyor. Belki de buna benzer bir durum veya e, şu anda ona kızgın olduğunuz bir şey de olabilir. E, ve sanki kendisini affettirmeye çalışacak bir partner veya aklınızdaki kişi diyeceğim, böyle etrafınızda olabilir Ekim ayı içerisinde. Ee, evet, dostluklarınızı, arkadaşlıklarınızı yeniden sorgulayabilirsiniz ki gerçekten güvendim dediğiniz bir insana bir anda, bir insanla ilgili bir anda yanılabilirsiniz. Ona güvendiğiniz için kendinizi suçlayabilirsiniz. Ne kadar çabuk güvendim diyebilirsiniz. Orta boylarda çok kilolu olmayan zayıf birisini görüyorum. Bu kişiye karşı birazcık kırgın olduğunuzu, hatta kendinize de kızgın olduğunuzu görüyorum. Ee, ama sevgili oğlaklar, e, oğlak burcu vazgeçmez. Hani çok kolay kolay. Yani e, nasıl diyeyim, son birkaç aydır, hatta bir yıla yakın süredir işte bir takım kayıplar verdiniz, bir takım sıkıntılar yaşadınız ama e, yeniden diyorum ya, yeniden ayağa kalkıyorsunuz ve inat ediyorsunuz. İnat ettiğiniz kişi de kendinizsiniz aslında. Evet. E, bu kötü bir inat değil. Hani ben bunu yapacağım, başaracağım noktasında bir inat bu.
Biraz dinlenmeye de ihtiyacınız var Oğlak Burcu'm. Ekim ayında bu fırsatı yakalama ihtimaliniz büyük ki mutlaka bu boş zamanınızı kendinizi dinlendirerek geçirin. Hem bedensel olarak hem de psikolojik olarak, zihinsel olarak e, ferahlamaya, dinlenmeye çok ihtiyacınız var. Bunu yapacağınızı da görüyorum inşallah. Ekim ayında böyle bir fırsat, böyle bir boşluk yakalayacaksınız gibi görünüyor. Değerli bir hediye almak veya değerli bir hediye vermekle ilgili durumlar söz konusu olabilir. Birine bir sürpriz yapabilirsiniz veya birisi size bir sürpriz yapabilir. Hatta burada gerçekten de e, hani e, kıymet gördüğünüzü, değer gördüğünüzü anlayabilirsiniz Oğlak burçları olarak. Ya gözyaşı döküyorsunuz ya içinize gözyaşı döküyorsunuz. E, ama geçmişte yaşadığınız bir takım şeyler, pişmanlıklar, çok kendinizi sorguluyorsunuz. Pişmanım, keşke yapmasaydım, keşke olmasaydı veya keşke olsaydı, hani o da olabilir. Yani böyle bir pişmanlık duygusu içindesiniz. Ama bu tarz duygulardan da kendinizi çıkaracaksınız arkadaşlar. Böyle kocaman bir adım attığınızı görüyorum. Gerçekten büyük bir adım attığınızı görüyorum. Ve sanki üzerinize yağmurlar yağar gibi, ki yağmur berekettir, çok güzeldir. Eviniz, haneniz içerisine ve üzerinize yağmurlar yağar gibi görüyorum. Hanenizin içerisi huzursuz yalnız. O huzursuzluğun sebebi siz değilsiniz. Siz e, gerçekten hani bir şeyler iyi olsun diye çabalıyorsunuz. Yani bir sıkıntıda giden bir şey olsa bile orada hemen düzeltmek istiyorsunuz ama bazı şeyler uzuyor sanki. E, bitmiyor. Yani bitmeyen diyaloglar, bitmeyen, zaten kendinizde kızdığınız, belki pişman olduğunuz bir takım şeylerin tekrar tekrar e, söylenmesi, konuşulması, üzerinde durulması gibi durumlardan bunalıyor olabilirsiniz. Evinizin içerisinde de huzurlu hissetmek istiyorsunuz oğlaklar olarak. Bu koşulları sağlayacaksınız zaman içerisinde inşallah diyorum. Ve falımı sonlandırıyorum. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.